Evet arkadaşlar, herkese selam. Mehmet'in şimdi topu oldu ve topumuzu aldık, geldik. Şimdi top oynuyoruz ve Mehmet şimdi her zamanki gibi koşuyor ve top oynamayı çok seviyor. Sizler de Mehmet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Böylelikle en güzel anları beraber oynarsınız. Evet hadi bu tarafta oynayacağız ya. Hadi. Evet, çünkü abileri basket oynadığı için Mehmet de basket oynar gibi geldi. Evet, şimdi ayak vuracak. Hadi oyna babacığım. Oyna. Evet. Gol oldu. Koş. Koş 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 koş. Bak top nereye gitti? Bak. Evet. Top oynamaktan da vazgeçti. Çünkü abileri burada basket oynuyor. Ve Mehmet de <laughs> abilerinden top alıp basket oynayacak. Aa, abisinin elini tutuyor. Parkta abiler çok seviyor Mehmet. Mehmet bak top oradaymış. Evet biz topumuzu alalım gelelim. Abiler oyun oynuyor ya. Hadi abi bırakalım. Koş bak. Koş hadi. Orada bak arkadaş da varmış. Beraber oynarsınız. Evet hadi gel. Vaz mı geçtin? Evet koş. Koş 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 koş. Topa gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Top oynamayı da seviyoruz. Evet topumuzu alıyoruz. Evet topla basket oynuyoruz. Çünkü abileri basket oynadığı için o şekilde oluyor. Sizler de Mehmet'in kanalına abone olun arkadaşlar. Evet. Evet hadi oyna babacığım. Evet. Evet gidiyoruz bizler şimdi. Geldi elimizden tuttu ve gidiyoruz. Çünkü futbol topuyla basket atacağız. Mehmet'in kanalına da abone olun arkadaşlar. İyi seyirler.